Allah kahretsin, önüne baksana!
Sen önüne bak. Dalga geçmiyoruz burada, iş yapıyoruz. Ayak altından dolaşma be. Hadi çekil ha, hadi çekil.
Aa, delirdi galiba.
Tahminime göre herkes bu soygunu merak ediyor. Öyle mi?
Öyle.
Ben de merak ediyorum. Yakınlarım benim için meraklı turşucu derler. Soygun bana ve de meteorolojiye göre yarın.
Neden?
Aa, neden mi? <laughs> Neden ha? Neden? Neden ha? <laughs> Çünkü hava yağışlı geçecek ve de gök gürültülü. Dolayısıyla bizim gürültümüz de gümbürtüye gidecek.
Aa, doğru.
Saat kaçta?
<laughs> Öğlen paydosunda.
Gündüz mü soyacaksınız?
Elbette. Neden olmasın?
Hı?
Gece babam da soygun yapar. Senin halan da, onun teyzesi de. Maksat gündüz soymak. <laughs> Ben ona soygun derim. <laughs> Hadi dağılın.
Ama planı anlatmadın.
Anlatmayacağım. Plan milan yok. Bu soygun plansız olacak. Bu şehrin imar planı da yok. Ama şehir var.
Ee, nerede toplanacağız?
Nerede toplanacağız?
Evin önünde.
Hangi evin önünde?
Hasan Elvacı'nın.
Ya şüphelenirlerse?
Aa,
Şüphelenmeyecekler. Çünkü ikiniz de birer kaldırım mühendisi gibi davranacaksınız. Önce köşkün ve kaldırımların ölçüsünü istiyorum. Milimetrik milimetrik. Hadi dağılın.
tamam şef.
Sen bir harikasın.
Dokunma. Yağlı boya akrilik dedik ya.
Hmm, demek eni üç, uzunluğu yedi metre ha. İşte bu çok iyi, çok güzel. Bu başarınızdan dolayı bana ellişer lira borçlusunuz. <laughs> Ve de şimdi soyguna hazırlanın.
E, saat kaçta?
<laughs> Öğlen birde. Evet. Çünkü bu saatte herkese bir rehavet çöker.
E, nerede buluşacağız?
<laughs> Evin önünde dedik ya.
Ee.
Hadi şimdi hazırlık yapın. Tabanlarınızı yağlayın, kaçmanıza yardımcı olur.
Şef, orada dikkati çekmez miyiz?
Oraya giderken elinize birer demet çiçek alıp öyle bekleyin. Sanki sevgilinizi bekliyormuş gibi. <laughs> Bu plana ne dersin?
Bulunmaz bir erkek.
Hop! Yağlı boya, yağlı boya dedik, kırıyı kalk.
Oğlum şu servisleri değiştir.
Hay hay! Al şunu, ver şunu. Al. Sen de ver şunu be. Al bakayım. Sen al.
Aa!
Tamam mı? Ulan kim kimle bu herifler?
Aman Allah'ım, nedir bu başıma gelenler? Özür dilerim efendim, çok özür dilerim.
Ee, Nizam ve de Hüsam, Kasımpatı Harekatı'na hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ee, sağ olun.
Eyvah! Bu soygun yatar.
Ha?
Neden? Çünkü nezle olmuşsun. Nezleli insan sessiz hareket edemez. <laughs> Ya soygun sırasında hapşırırsan?
E, ağzımı kapatırım büyük reis.
Ulan senin ağzın dursa, mabadın durmaz. Mamafi, soygunu aksatmamak için yarın harekete geçiyoruz.
Hı.
Tamam. Bana bak şişko, şuna iki tane hap içir bu gece.
Tamam.
İyice bir terlesin ya da sen şimdi terlet bunu. Eve kadar bir koşturuver. Hadi bakayım marş marş, marş marş!
<laughs> Hadi, hadi.
Bir, marş marş! Marş marş! Sol ki! Beş kilometre koşacaksınız eve kadar, hadi yürü yürü! <laughs> Koştur lan koştur! <laughs>
Hayrola Şermin Hanım? Ayrılıyor musunuz?
Evet, İstediğim hiçbir şey ne oluyor ne de geliyor. Hoşça kalın.
Ee, şey, bir dakika Şermin Hanım. Hay Allah, ne oluyor bu otele? Bir türlü anlayamıyorum. Gelsene buraya bakayım, gel, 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 gel.
Buyurun.
Senin garsonluğunda iş yok.
Kim demiş onu?
Ben dedim ben. Sen bundan sonra bulaşıkçılık yapacaksın.
Ha? Ben.
Evet sen.
Bulaşıkçı ha?
Evet.
<laughs> Senin garsonluğuna da, bulaşıkçılığına da, oteline de, Şermin'ine de, Zeynel'ini de, seni de... Yuh! Öpeyim ulan!
Namussuz herif seni. Puh!
Planımız şu.
Ne?
Siz içeri girip antikayı çalarsınız, ben burada beklerim.
Hı? Hı?
Ne plan değil mi?
Ee, siz girmeyecek misiniz içeri?
Olmaz. En tehlikeli görevi benim yapmam lazım.
Ha.
Ben burada bekleyeceğim.
Ha.
Beklemek önemli, çalmak değil.
Ha. Hmm.
Hadi gazlayın yüzüğe, sakın dalmayın büzüğe. <laughs> Bana bak, bu iş gırgırlıktan çıktı, fırtlaşıyor. <laughs>
Şey, işte şef, Arap şef yüzükçü. O ne? Yüzün beyazlaştı senin. Hı?
Neden olmasın? Silsil kullanıyorum.
Hmm, ne demek oluyor bu? Hı?
Bu demektir ki ben Arap değilim. Sizin gibi beyazım, soygun moygun yok, yüzük bende yatar. Bravo, nasıl da söndürdünüz. <laughs> Oğlum!
Buyurun hanımefendi.
Aa,
Buyurun. Doğum gününüz kutlu olsun.
nedir bu?
Hindistan'a gittiğimde almıştım bir mihraceden.
Hangi mihraceden?
E, Raşkapor'dan, öyle değil mi?
Ha.
<laughs> Açın bakalım. <laughs> Pek sıkı bağlanmış. Sen mi bağladın? Takın bakalım parmağınıza uyacak mı? <laughs>
<laughs> Hiç merak etmeyin Zeynel Bey, tıpatıp uyar.
Uyarmış.
<laughs> Geçen yıl babam hediye etmişti. İki gün evvel de çalınmıştı.
Ha?
Dudakların
Söyleyin bakalım, ne olacak şimdi?
Ne mi olacak? İster gül, ister ağla. İstersen donunu bağla arkadaşım. Ne haber?